KADEM İl Temsilcisi Lütfiye Taş ve yönetimi Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve yönetimini ziyaret etti. Gündemin kadınlar olduğu buluşmada KADEM İl Temsilcisi Lütfiye Taş, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin ilk kadın başkanı olan Meral Ay ile bir araya gelmek ve ortak projeleri hayata geçirmek istediklerini söyledi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ay'ın başarılarını da takip ettiklerini belirten Taş, daha bilinçli ve güçlü kadınlar için Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ile ortak projelerde buluşmayı hedeflediklerini dile getirdi. Toplantıda KADEM'le birlikte neler yapabilecekleri konusunu öne çıkardıklarını dile getiren Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay şunları ifade etti.
KADEM, Kadın ve Demokrasi Derneği Başkanı ve yönetimi bugün Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin e, konukları. Birlikte neler yapabiliriz, birlikte neleri başarabiliriz? Çok şey yapabiliriz, çok şey başlay- e, başarabiliriz. Yeter ki e, isteyelim. Kadın isterse başaramayacağı şey yok.
KADEM temsilcisi Lütfiye Taş da Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay'a kadınlar için ortak proje yapma teklifinde bulundu.
Ee, kadın toplumun diğer yarısı. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ee, bizim için önemli olan kadının yaşamı içinde bilinç düzeyini yükselterek güvenli bir toplumda, gelecek, e, geleceği inşa ederken güvenli bir toplumda hem kendine hem çocuğunu hem topluma destek olabileceği bir e, birey olarak yetişmesi. E, KADEM'in bu anlamda bayağı bir projesi var zaten. Biz de e, Gaziantep'te şu anda Çatom'la yürüttüğümüz bir projemiz var inşallah. E, oraya gelen kadınlar ve çocuklarına yönelik birlikte eğitim verdiğimiz e, bir çalışma yürütüyoruz şu anda. E, İnşallah bunun lansmanını da birlikte yaparız. E, tam düzenli başladığımızda size haber vereceğiz. E, dediğim gibi kadının bilinç, bilinçlenmesi, gelişmesi, güçlenmesi için bütün çabamız. Bu konuda da sizden e, gerekli desteği alacağımızı gördük, mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Ee, Sayın Başkan, öncelikle şunu söyleyeyim. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak ve tüm yönetimim, tüm üyelerimin ve şahsımın ve şahsıma ait kurumlar da başta olmak üzere e, kadın girişimcilerin her zaman yanında olacağımızı ve bu anlamda her zaman pozitif ayrımcılık yapacağımızı ve sonuna kadar e, kendi dalında, kendi alanında başarıya ulaşmış tüm başarı hikayelerini, e, model olacak başarı hikayelerini medya aracılığıyla e, duyuracağımızın sözünü veriyorum. Bu konuda da içiniz e, rahat olsun, gözünüz arkada olmasın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, biz arkadaşlarla da zaman zaman değerlendirme yapıyoruz. Son on beş yirmi yıl özellikle toplumsal değişimin çok hızlı yaşandığı bir dönem. İşte sosyal medyanın varlığı sayılabilecek birçok alanda. Burada kadının da e, sosyal medya okur, okuryazarlığı da çok önemli. Kendini e, karşılaştığımız vakalardan yola çıkarak. Yani bu konuya da bir katkı acaba e, nasıl bir katkı sunabiliriz diye konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Birlikte e, kadınların e, sosyal medyayı daha aktif nasıl olabildiği ile ilgili bir proje gerçekleştirebiliriz.
Doğru ve aktif kullanabilmesi, bakın
Bakın ilk buluşmada evet kesinlikle katılıyorum.
özellikle doğru kullanabilmesi. Bunu çok, bunu çok, çok, bunu çok önemsiyorum. Ee,
E, farklı bir şekilde zaten düşünmek bile istemiyorum ama doğru kullanımı, e, aktif kullanımı için e, birlikte bir proje yapabiliriz. E, salonumuz eğitim için de zaten hazır.
İnşallah diyelim, bu güzel olur.
Bu, bu anlamda da hani gerek sizin istediğiniz salonda gerek bizim istediğimiz e, yani yerimizde e, kadınları geliştirmek adına her türlü proje ve işbirliğine hazırız başkanım.